Hangi altınları almalı, hangi altınları almamalı? Gram altının hangi türlüsünü almak lazım? Yarım altın mı, çeyrek altın mı, tam altın mı? Reşat altının acaba neden işçiliği var? Ya da orijinal reşat diye bir şey var mı piyasada? Arkadaşımın aldığı mı daha iyi, benim aldığım mı daha iyi? İnternetten sipariş vermemiz gerekiyor. Acaba internetten sipariş vermek, altın almak ne kadar doğru? Serbest piyasaya hoş geldiniz. Altın yatırımcısının en çok merak ettiği şu. Acaba hangi altınları almalı, hangi altınları almamalı? Ve kulaktan dolma bilgilerle, yatırım yapanlarla sadece kendi alışkanlıklarını sürdürmek için çevresinde o tür bilgiler veriyor ya da kuyumcu esnafı ürün sattığı zaman elindeki malzemeyi daha çabuk satabilmek için bazen tüketicilere de yanlış bilgiler verebiliyor. Ama e, fiziki alım yapan, fiziki altın birikimi yapan vatandaşlar da en çok şunu merak ediyor. Acaba gram altının hangi türlüsünü almak lazım? Yarım altın mı, çeyrek altın mı, tam altın mı? Reşat altının acaba neden işçiliği var? Ya da orijinal reşat diye bir şey var mı piyasada? En çok bunlar merak ediliyor. Genelde pazar paralarından ya da harçlıklarından artılmış oldukları parayla e, genelde hanımefendiler yastık altı birikimi için e, bilezik almayı daha çok tercih ediyorlar. Ancak yine kendi aralarında sohbet ederken hanımefendiler işte geniş bileziklerin işçiliği varmış, desenli bileziklerin de işçiliği varmış ama burma bileziklerin işçiliği yokmuş tarzında kendi aralarında sohbetler de yapıyorlar. Bu bileziklerdeki işçilikler ne demek? İşçilik var mı bileziklerde? Bu hafta bu konuya da değinmek isterim. Ee, özellikle fiziki altın yatırımı yapan e, yatırımcılar genelde e, altın çeşitliliğini kafaya takarken biraz daha magazinsel e, problemlerle de karşı karşıya kalıyorlar. Yani e, acaba arkadaşımın aldığı mı daha iyi, benim aldığım mı daha iyi ya da ben fiziki altın alırken neye dikkat etmeliyim? Altının sahtesi var mı ya da düşük ayarlısı var mı? İşte bu Covid on dokuzdan dolayı çarşı pazara çıkamıyoruz, korkuyoruz, endişe ediyoruz. İnternetten sipariş vermemiz gerekiyor. Acaba internetten sipariş vermek, altın almak ne kadar doğru? Bu soruların da cevabını hep beraber arayalım, başlayalım. Altınlar kendi aralarında ayar çeşitleri var. yirmi dört ayar, yirmi iki ayar, on sekiz ayar, on dört ayar, on ayar, sekiz ayar gibi ayarlar var Türkiye'de satış yapılan fiziki altınlarda. Ancak e, Türkiye'de E, genelde bilezik altın denildiği zaman e, yirmi iki ayar genelde bilezikler satılıyor ve alınıyor. on dört ayarlar da var. on dört ayarlar düğün sezonunda biraz daha ucuz olsun diye e, vatandaşlar tarafından talep görülüyor ve kuyumcular tarafından da sıkla satış sunuluyor. Ama yatırım araçlı alınan bileziklerin tamamı genelde yirmi iki ayardır. Bu bizim örf, adet ve geleneklerimizdir. E, tabii birebir yirmi iki ayar bileziklere benzeyip de aslında on dört ayar ya da sekiz ayar olan bilezikler de vardır. Genelde e, arkadaşının, eşinin, dostunun, akrabasının düğününe gidecek olan e, vatandaşlara, tüketicilere genelde yirmi iki ayardan aşağı e, bir bilezik almamalarını tavsiye ederim. Çünkü yirmi iki ayardan aşağısı olan bilezikler işçilikli, on dört ayar, sekiz ayar bilezikler genelde işçiliklidir ve e, düğün hediyesi yaptığınız arkadaşlar, bu çiftlerimiz bunu bozdurdukları zaman da işçilikten değer kaybedecekler. En azından bir sekiz ayar bilezik almaktansa bir çeyrek altın ya da bir yarım altın almak daha avantajlı olacaktır. Yani ben bilezik taktım diye, diye bu işçilik farkı ödenmemeli. Çünkü e, alan için de zarar, bunu satan için de zarar. Dolayısıyla bu işçilik farkının ödenmemesi için bence yarım altın, çeyrek altını hediye edilmesinin daha isabetli bir karar olduğunu şahsen düşünüyorum. Tabii bilezikler söz konusu olunca da şunu çok merak ediyorlar. Acaba geniş bilezik mi alsak, burma bilezik mi alsak, onun işçiliği var mı, bunun işçiliği var mı gibi birçok soru işaretleriyle kafasında geliyor. E, şunu unutmayın, e, elimde görmüş olduğunuz e, bu yirmi iki ayar bilezik e, normal geniş e, ve bugünkü e, ortamda çok çok kullanılan, e, yeni gelinlerimizin çok tercih ettiği düz model, e, işte şarnel model dediğimiz bir bilezik. Geniş bir bilezik, bugünkü gramı yirmi gram değeri üzerinde ama e, müşterilerin siparişi, yani tüketicinin siparişi üzerine on gram, on beş gram, otuz gram, elli gram istedikleri gramlarda yapılabiliyor. İşte bu bilezikler e, normal e, burma bilezikle arasında aslında çok bir fark yok. Şöyle söyleyelim, e, yirmi gramlık bir bilezikte e, yirmi otuz lira gibi bir fark oluştuğunu söyleyebilirim. Bu da e, makine işçiliğinden kaynaklanan bir fark ama o kadar sizin hayal ettiğiniz kadar böyle iki yüz lira, üç yüz lira gibi bir fark yok. Ve işçilikler arkadaşlar e, ürünü aldığınız zaman ödenir. Yani bunu sattığınız zaman işçilikte bir zararınız olmaz. E, bir işçilikli e, takıyı, bu kolye olabilir, küpe olabilir, yüzük olabilir, bilezik olabilir. O aradaki farkı sadece satın aldığınız zaman ödüyorsunuz. Geri bozdurduğunuz zaman hepsinin değeri aynıdır. Yani ben bozdurduğum zaman değer kaybeder mi sorusunu kafanızdan silin. Bir ürünü alırken İşçilik farkı ödersiniz ve satarken böyle bir işçilikle karşılaşmazsınız. E, bu elimde görmüş olduğunuz bilezikler eğer elli gram olsaydı, altmış yetmiş gram ya da yüz gram olsaydı, biraz daha geniş mega bilezikler dediğimiz biraz daha geniş modellerde olsaydı, evet normal burma bilezikle arasında iki yüz üç yüz lira gibi bir fark oluşabilirdi. O da milyon farkından dolayı tüketicilerin özel isteğinde el işçiliğiyle olduğu için buradaki fark tüketiciye yansırdı. O model farkı ve zevkinden dolayı da e, müşterisi, e, bunun siparişini veren e, tüketici de aradaki iki yüz lira üç yüz lira gibi bir farkı zaten bildiği için onun için çok da önemli olmuyor. Bir de ray model dediğimiz, kibrit çöpü dediğimiz şöyle ince bir bileziğimiz var elimizde. Bu bilezik arkadaşlar e, genelde e, çok böyle e, bileziği sevmeyen, işte yatırımı seven ama çok da böyle şaşalı görünmesini istemeyen e, vatandaşlar tarafından, hanımefendiler tarafından tercih edilir. E, bunun da işçiliği yoktur. Yani e, normal burma bilezikle bunun arasında on on beş lira gibi bir fark olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu genelde e, hanımefendiler tarafından çok tercih ediliyor son yıllarda. Yani ben birikimimi kolumda istiyorum, kolumda fizik olarak durmasını istiyorum ama çok da göze batmasını istemiyorum. Her türlü riske karşı hem beni rahatsız etmesin hem de göze çok batmasın e, diye düşünen yatırımcılar da şu elimde gördüğünüz kibrit çöpü dediğimiz incecik bir bilezik. Bunun da gramı aslında yirmi gram. Aslında ikisini yan yana koyduğumuz zaman aradaki farkı daha net bir şekilde görebiliyoruz. Sol tarafta gösterdiğim e, bilezik de yirmi iki ayar yirmi gram. Sağ tarafta gösterdiğim bilezik de yirmi iki ayar ve yirmi gram. Ama yan yana koyduğunuz zaman çok e, böyle birbirine görsel olarak çok ciddi farklar oluştuğunu da görebilirsiniz. Gelelim burma bilezik. Ee, arkadaşlar burma bilezik dediğimiz işte ikili burma var. Şu elimde görmüş olduğunuz bileziğin adı çiftli burma, ikili burma. Bunun üçlü burması var, Erzurum burması var. Yöresel e, çeşitlere göre ve söylemlere göre de bu burmaların çeşitleri değişiyor. Ve burma e, altınların, burma bileziklerin de işçiliği hemen hemen yok gibi bir şey. E, ama burma bileziği de bugünkü koşullarda çoğu insan takmıyor. Genelde yastık altı birikimi yapan hanımefendiler takıyor ve biriktiriyor. İşte e, burma bilezikle normal geniş e, bileziklerin arasındaki bu e, yirmi liralık yirmi beş liralık arasındaki fark e, aslında tüketicinin e, bildiği ama aralarında çok da bir yirmi gramlık bir bilezikte yirmi beş otuz lira gibi bir farkın da onlar için çok da önemli olmadığını, çünkü düğünlerde genelde biraz daha görsel ön planda olduğu için e, gelin adaylarımız, gelinlerimiz genelde geniş modelleri istiyorlar ve daha çok görseli tercih ediyorlar. Görseli tercih etmeyenler de yine burmayı tercih etmiyorlar. Kibrit çöpü dediğimiz, ray model dediğimiz bu incecik bilezikleri tercih ediyorlar. Genelde e, gramları aynıdır. Ama e, şunu da unutmayın, işte bilezik satın alırken ya ben yirmi gramlık bir bilezik alsam ne kadar sorusuyla kafanızı çok meşgul etmeyin. E, teknolojik imkanlar o kadar çok gelişti ki sizin paranıza göre bilezik siparişi verebiliyorsunuz. Yani e, sekiz bin beş yüz lira param yok, beş bin lira param var. beş bin liralık hemen e, o bileziğin aynı modelinden sipariş geçebiliyorsunuz. Benim beğendiğim model kuyumcumda yok. Yani tezgahta, vitrinde göremedim. Olabilir. E, binlerce çeşit var. Hemen internetten beğendiğiniz herhangi bir bileziğin modelini kuyumcunuza gösterdiğiniz zaman hemen iki gün içinde siparişi geçilir ve size teslim edilebilir. Bu kolye için geçerlidir, küpeler için geçerlidir, diğer takı çeşitleri için geçerlidir. Ee, internette beğendiğiniz herhangi bir modeli kuyumcunuza göstermeniz yeterli olacaktır. Teknoloji o kadar ilerledi ki artık bütün modelleri iki günde kuyumcunuz siparişinizi hazırlar ve size hemen iki gün içinde teslim edebilir. E, sipariş noktasında problem yaşamazsınız. Gelelim sarrafiye grubu, ziynet grubu dediğimiz işte e, gram altın, çeyrek, cumhuriyet, e, yarım altın gibi altın çeşitlerine gelelim. Tabii insanlar böyle ay sonları böyle artırdığı paraları fiziki alım yapanlar, işte aylıklarını aldıktan sonra ya da eline para geçince hemen kuyumcuya gidip ben altına çevireyim diye altın almak isteyen yatırımcılar da genelde yine kafası karışıyor bazen. Acaba çeyrek mi alsam, yarım mı alsam? Bu tür sorular çok gelmeye başladı. Genelde altın fiyatları çok düştüğü zaman ya da çok yükseldiği zaman piyasalarda dikkatler genelde altın tarafına yönlenir ve ilk kez belki altın tasarrufuna başlayan, ilk kez altın farkındalığı başlayan vatandaşlar da olabiliyor. Tabii ilk kez bir altın alışkanlığı, altın tasarrufuna başlayan bir vatandaş olduğu için de tabii bu konularda bilgisi olmayabilir. Ee, bu hafta buraya biraz daha değinmek istiyorum. Arkadaşlar, elimde görmüş olduğunuz bu altının adı e, Gramise altın. Gramise dediğimiz altın, yani piyasada Gramise denilen bu altının e, on tane çeyrek altından birleştiğini ben belirtmek isterim. Gramise altın on tane altının birleşimi demek. Bugünkü değeri yedi bin beş yüz T L. Bu e, Gramise altın diğer yarım altın, çeyrek altın, cumhuriyet altını gibi diğer sikke gruplarındaki altınlar gibi yirmi iki ayardır. Aynı alım satımı çeyrek De nasıl beş liraysa bunda da beş liradır. O yüzden bu alım satım arasındaki farklar, mesela yedi bin beş yüz liraya satın aldığınız bir gramisiyi yedi bin dört yüz elli liraya bozdurabiliyorsunuz. elli liralık bir fark. Çeyrekte nasıl beş liraysa on tane çeyreğin birleşimi de elli lira yapıyor. O yüzden gramisinin alım satım arasındaki fark elli lira. Bugünkü koşullarda böyle. Tabii kuyumcuyla aranızdaki, kuyumcunuzla aranızdaki diyalog, işte ticaret belki bu farkın hiç alınmamasına neden olabilir. O da ayrı bir mevzudur. Genelde düğün sezonlarında son yıllarda işte takılar, setler e, genç çiftlerimiz tarafından çok da tercih edilmiyor. Genelde hem yatırım aracı olarak tercih ettikleri hem de bir kenarda e, tutmak istedikleri bir e, ziynetimiz daha var. Reşat beşi bir yerde altın. Bu Reşat beşi bir yerde altın son üç dört yıldır çok moda haline geldi. İşte bunu zincire takanlar var, kurdeleye takanlar var ama genelde çok kabul gördü. Aslında e, gençlerimizde altınla alakalı bir farkındalık da oluştu. İşçilikli grubu aslında istemiyorlar. Aslında bir noktada tasarruf olarak görüyorlar altını ve iyi de yapıyorlar. E, biraz daha e, ben set takım kullanmıyorum. Yani düğünümde bir gece kullanacağım, daha sonra çekmeceye koyacağım ve e, ömür boyu onu kullanmayacağım. Haklılar. Eğer e, set takımı sadece düğün için alıyorsanız, bir kez kullanacaksınız, bence almaya gerek yok. Yani o kadar işçiliği vermeye gerek yok. En azından böyle bir Reşat beşi bir yerde altın alırsanız bu ziynet altın hem görseli güzeldir e, hem de e, yastık altı birikimi için ya da e, düğünden sonra ev alırsınız, borcunuzu kapatırsınız falan. Düğünden sonra alım satım arasındaki farktan kaynaklı e, bence Reşat beşi bir yerde altın tercih edilebilir. Bugünkü değere baktığımız zaman da on beş bin beş yüz on altı bin civarında değişiyor. Ancak Reşat altınlarda iki türlüsü var. Orijinal Reşat dediğimiz gerçekten eskiden kalma reşatlar. E, tabii ki bunu piyasada bulmak biraz zor. E, bunun bulunması için de sertifikanın bulunması lazım. Yani sadece sözde bu orijinaldir e, demek değildir orijinal reşat. Bunun sertifikasının olması lazımdır. Ama orijinal reşat e, bir meraktır. Aslında bir yastık altı birikimi ya da kısa vadeli bir yatırım aracı değildir. Orijinal reşat sadece bir merak olduğu için ve sınırlı sayıda olduğu için ve sınırlı sayıda olan varlıklar her zaman değerli olduğu için piyasalarda bin beş yüz iki bin lira gibi ekstra bir işçilik alındığını da belirtmek isterim. Ama şu elimde görmüş olduğunuz Reşat beşi bir yerde altın bütün kuyumcularda bulabileceğiniz reşatlar. Bu da yirmi iki ayardır. Ama bunun herhangi bir işçiliği yoktur.
Bir de beşi bir yerde altın denildiği zaman sadece Reşat akla gelmemeli. Cumhuriyet beşi bir yerde, yani beş tane Cumhuriyet'in birleşiminden bahsediyoruz. Cumhuriyet beşi bir yerde, Reşat beşi bir yerde. Aslında ikisi de beşi bir yerde ama birisi Atatürk portreli olan Cumhuriyet beşi bir yerde, e, Tuğralı olan da Reşat beşi bir yerde. Arasında işçilik farkı var. beş tane Cumhuriyet altınının birleşimi aslında Cumhuriyet beşi bir yerde. beş tanesinin parasını çarptığınız zaman beşi bir yerdenin parasını buluyorsunuz. Ama Reşat beşi bir yerde de beş tane Reşat'ın değeri değil. Arasında yüz elli iki yüz lira gibi bir fark olduğunu da tekrar belirtmek isterim. Gelelim ziynet altın arkadaşlar. Ziynet altını dediğimiz bu altında önemli. E, bu dört tane çeyreğin birleşimi. Yani bugün çeyrek altın ne kadar mesela? yedi yüz elli lira. dört tanesi üç bin lira yapar. dört tane çeyrek altının birleşimi bir tane tam ziynet altın yapar. Ama yöresel olarak Doğu ve Güneydoğu bölgelerinde buna Cumhuriyet altını da diyorlar. Aslında Cumhuriyet altını kulpsuz olur. Tam ziynet altın kulplu olur. Şunu da yan yana tuttuğumuz zaman gerçek Cumhuriyet altın, Darphane Genel Müdürü'nün basmış olduğu Cumhuriyet altını bunlar. Bunlar tam ziynet altın olur. Bu arasındaki farkı e, ayrı ayrı tutmak iyi olur. Çünkü fiyat farkı da var. Aralarında yirmi lira gibi bir değer oynuyor. Yani Cumhuriyet altını yirmi lira daha değerli olurken e, tam ziynet altın yirmi lira daha e, düşük olduğunu belirtmek isterim. E, yine düğün sezonlarında en çok e, kullanılan, en çok merak edilen e, takılardan bir tanesi de yirmi iki ayar gram altın. yirmi iki ayar gram altın aynı bir çeyrek altın gibi kulplu. Genelde düğün sezonunda daha fazla, çeyrekten daha fazla kabul gören, daha fazla talep gören bir altın, gram altın. yirmi iki ayar gram altın aynı çeyrek altın boyutunda ve kulplu. Bunu düğünlere gittiğiniz zaman da aynı bir çeyrek altın gibi takabiliyorsunuz. Alım satımı da aynı çeyrek altın gibi beş liradır. Son yıllarda gram altın çeyrek altını tahtından etti. Çünkü altın fiyatları yükseldikçe, alım gücü azaldıkça vatandaşlar da yine gram altın almayı tercih ettiklerini de ifade etmek isterim. Haftaya yine bu altın çeşitliliğine değineceğiz. Biraz konu uzun olduğu için süremiz yetmedi. Ama önümüzdeki hafta daha detaylı bir şekilde bu konuyu anlatmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Hangi altınları almalı, hangi altınları almamalı? Gram altının hangi türlüsünü almak lazım?